Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serisine başlıyoruz. Biraz önce de bir tane video çektim ama o video çöp oldu mecburen. Arkadaşlar bağlansı yok olarak bir sunucu aradım. Arkadaşlar bu arada bakın. Supercell ID diyorum. Giriyorum bakın. Burada bir sürü Supercell ID var. Göktuğ YouTuber, Crouch'un ve Hillary. Bu arada arkadaşlar Hillary benim ablamın hesabı. Evet, ilk olarak bir Göktuğ YouTuber'a girelim. Bu arada arkadaşlar benim Spike ve Di Primo diye iki tane daha farklı başka hesabım var. Bu şekilde ben düşünüyorum. Kim arkadaşlar siteye atmış? Hayır, Price diyelim. Bir görevi gelmiş. O 20 saat 10 dakika sonunda bu iki kostüm gibi. Evet şimdi. Bak hadi. Onay onay onay. Giriş yapmadan öneriyorum. Arkadaşlar bu arada hiç burada e-postayı göreceğim diye sevinmeyin. Burada şey yaparım ben.
For pain and for glory.
Şey koyarım. Blok koyarım arkadaşlar. Hiç boş etmeyin yani. Arkadaşlar o elmas gibi. Direkt 53'e yükseliyorum ben. İlk oluyor ve taş taş. Aa. 1000 kupaya ulaşmalıyım. Tamamdır, 1000 kupaya ulaşırım ben. Tamamdır, ben 1000 kupaya ulaşıyorum arkadaşlar. Bugün 1000 kupaya ulaşıyoruz bu Spike adlı hesabımızda.
Showtime.
Hadi bakalım. Hadi bakalım DD.
Primo Punch. Showtime.
Martina DD. Seni öldüreceğim. Üzgünüm kardeşim Rico'cum. Seni de öldüreceğim. Evet.
Showtime.
Ya.
Face of Fury.
Makine yüzüğünde.
Showtime.
Bu gel yap hadi bay bay. Bu kadarlarla.
Öldüm. Güzel güzel. En azından artı üçümüzü buradan almış olduk. Ha, bu arada arkadaşlar karakter görevi var. Ama Rico. Rico gireceğim ben. 18 kupalık Rico. Ya bu arada hesapta hiç efsane kromatik falan da yok. Ha. Full süper enderler falan var. Süper ender ve enderden başka hiçbir şey yok. Hesapta Carl bile yok galiba. O derece kötü bir hesap yani. Evet, hesapta Carl bile yok abi. Alp sen de oyuna girsene. Tabletinden. Mesela yanımda arkadaşım var. Arkadaşlar bu arada bu bugünkü ikinci videomuz oluyor. Sabahleyin bir tane video attım. Bir de bugün, bir de şimdi atacağım video. Yani. Artık arkadaşlar güzel bir like sayısı gelirse her gün böyle iki video atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada oyunda arkadaş olacağız biz biraz da.
Biliyorum ben.
O yüzden oyunu mo yapmam gerekecek. Abi sen başka bir oyuna gir ben şey yapana kadar. Metin bitirene kadar da böyle hesaplaşmaya kaldım. Tamamdır. Öldüreceğim. Evet, kazandım.
Kazandım.
Ay bağlantı hatası diyor. Ben şey yapayım. İşte ben burada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar devam. Şimdi pardon arkadaşlar, hayır ben burada bir daha durdurmayayım çünkü arkadaş olacağız.
Nasıl yani 7 seviye çıkarmayı?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hangi savaşçıyı seç?
Arkadaşlar birazdan biz bu arada haberiniz olsun birazdan hesap değiştirerek oynayacağız. O yüzden ses kalitesi aynı olmayacak. Haberiniz olsun yani. Hayır tek hesaplaşıyoruz.
Hangi? İstediğin bunu seçebilirsin.
Oha burada mı var? Kanka sen bunu niye aldın? Defans mı? Kanka hesaplar şimdi değişik mi? Tamam hadi gel. Kanka ben ajan falan seçeceğim. Ne seçsem acaba? Stu yok mu sen? Şunu 5 seviye yapabilirsin mesela. Evet al. Şu neydi? Mr. P neymiş? Ya birincisi var. Tamamdır. Hadi kanka gir. Arkadaşlar şimdi biz şu anda hesap değiştirdiğimiz için ses kalitesi birazcık daha az geliyor.
Arkadaşlar ya Mr. P'nin şeyi de çok güzel olmuş ha. Oha, Mr. P vs Mr. P. Hayır. Olsun.
Isırıyor lan.
Ya arkadaşlar bir saniye.
Isırıyor.
Kediyi bir ben aşağıya vereyim. İşte öyle de aşağı inersin kuyruk.
Kuyruk ısırıyor.
Arkadaşlar daha da gül. Ya al sana.
Öldürdüm.
Ya bu arada çoğu insanı öldürmeye çalışacağım ama bırakacağım. Çünkü benim şeyim var. Ha, adam geliyor, adam geliyor. Hayır. Ay bu ne ya? Senin kupan çok mu yüksek?
Evet. 8000 8500.
Hayır lan onu demiyorum. Mr. P'nin kupası.
Tamam, yüksek 21 kupa.
21 mi? 21.
Evet.
1.
Evet.
20.
Tamam.
Kardeşim 21 kupa bir şey değil ki.
Ay 21 kupa diye. 21 rütbe.
Oha. 500 kupa düştü o zaman. 500 kupa düştü o zaman. Oha eksi 4.
Ne?
Hayır kanka 20 rütbeymiş. 20'ymiş. Bu arada senin görevlerin bir tanesi tamamlandı senin.
Ha, 20.
Hadi tekrar oyuna ver. Senin tekrar oyuna verme görevini de tamamlıyoruz. Çık. Güzel olur. Yani Mr. P güzel karakter. Ajan P de güzel kostüm. Beleş Mr. P ile oynuyoruz. Duvardan sekti. Ha? Senin hiçbir tane karakterinde yıldız gücü var mı?
Hayır.
Hangisi?
Yıldız gücü yok.
Videoda olduğumu hatırlatırım. Hayır sana. Aha kanka bir tane görevim bitmiş. Ben Mr. P seçmedim yani. 8 değil.
Ben de başka bir şey seçtim.
Ben senin hangi karakterinde yıldız gücü var?
Oğlum
Ha? Hangi karakterinde yıldız gücü var?
yok ki.
Ha, tamam. O zaman
Şey var. Yıldız gücü yok da Dale'de mega kutu Dale falan var.
biliyorum. Bu kısım bedava. Hadi ben onu diyeceğim kanka. Hakkına bir tane büyük kutu gelmiş açıyor. Ha onu yükseltme 7. seviyeye.
Hı?
Karakter çıkmaz. 7. seviyeye yükseltme.
Hı hı.
Karakter çıkmaz.
Hı.
Ay ben senin ağzının tavası
Tamam. Çıkar ki.
çıkmaz işte.
İki tane de mega kutu açsak çıkar ama.
Hayır, bunun iki tane aksesuar iksiri çıkar.
İki tane aksesuarı mı çıkar?
Evet. Ya Alp neden yükseltiyorsun karakteri?
Adı aksesuar güç, iki tane aksesuar güç çok iyi yani.
Hayır. Ben sevmiyorum. Ben karakteri daha da çok seviyorum. Yeni seviyesine çıkartma diye bile söyledim sana ya.
Tamam. Tamam. Pardon kanka. Video hala başladı mı videoya?
Hala da videodayız ya. Lan! Ha evet, videodaymış. Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra videoyu kapatalım. 10 dakika oldu video.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra videoyu kapatıyoruz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şu anda 9 yüklüyüz, o yüzden bayağı da bir şanslıyız ama hayır, Leon geldi. Ay bir de en düşük numaralı karakterim var.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar hadi bay bay. Görüşürüz.